Anne yapma Allah aşkına ya.
Ne yapıyormuşum Kübra?
Ya senin burada ne işin var anne? Başkasının evini temizlemek ne?
Sessiz konuş. Ay sanki çok ayıp bir şey yapıyormuşum gibi.
Mesele para biliyorum ben. Bak gerek kalmadı artık. Ben sizi idare edecek kadar para getirdim yanımda. Al.
Kızım, ben kendi emeğimin karşılığını kazandım. Hem de hayatımda ilk defa. Bu nasıl bir his biliyor musun sen? İnşallah öğrenirsin. O zaman anlarsın huzurlu bir kalbin zengin bir hayattan çok daha kıymetli olduğunu. Şimdi al paralarını git babanın yanına. Hadi kalk.
Anne.
Hadi.
Anne dur bak ben seni üzmek için söylemedim.
Hadi Kübra'cığım, hadi yavrum.
Anne lütfen bir dinler misin? Anne bir dinler misin lütfen?
Hadi anneciğim.
Anne.
Hadi güzelim, hadi.
Anne bir dinler. Anne.
Kürşat?
Aa Cansu, ne haber?
İyi.
Sen çıkmamış mıydın ya?
Yok, çıkmadım daha ama çıkacağım.
Hı. İyi. Ben de öyle uyuyakalmıştım biraz. İçim geçmişti. Ha, sağ olsun. Şahika gelip uyandırdı. Yoksa geceleri uyumuyor bir daha biliyor musun? Ha.
Doğru. Haklısın. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.